Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere tavuk budu dolması yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Burada dört tane büyük tavuk budum var. Bunları güzelce yıkadım, hazırladım. Şimdi bunları kemiğini etinden ayıracağım. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Şimdi önce şuradaki yağını alıyorum. Ve bu şekilde kemiğini bu şekilde ayırıyorum. Bunları çorbaya kullanacağım. Buradaki kemiğini çıkaracağım. Bu kemiğini de çıkardım. Şimdi sıra buradaki kemiğe geldi. Bu şekilde etini kemiğinden ayırdım ve bu şekilde soyuyorum. Tekrar bu şekilde çevirdim ve şöyle bıçakla ters tarafından bu şekilde kemiği kırmaya çalıştım ve tekrar kemiğini çevirdim ve bu şekilde kemiğini kestim. Şimdi burada tekrar ters çeviriyorum ve etimiz hazır. Dolmaya hazır bu şekilde. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Kaseme üç yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı dolusu tatlı toz biber ve buraya üç diş sarımsak, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum ve bunları iyice karıştırıyorum böyle. Sosumuz da hazır. Bu şekilde etimizin üzerine yalnız iç tarafa gelecek şekilde sadece içine bu şekilde sosumuzdan sürüyorum.
Üzerini kapatıp en azından bir saat buzdolabında dinlendireceğim. Sonra sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, tavamı ocağa koydum. Altını açtım. Şimdi tavam ısındı. İçerisine bir yemek kaşığı saf tereyağı ekledim. İnce doğradığım soğanları ekliyorum. Soğanlarımızın yumuşaması için çay kaşığının ucuyla tuz ekledim. Şimdi burada yirmi beş gram çam fıstığı var. Onu da ekliyorum. Soğanlarımız yumuşadıktan sonra ekledim. Beraber kavuracağım bunları. Ta ki altın rengini alana kadar kavuracağım. Fıstıklar hafif pembeleşmeye başladı. İçerisine bir yemek kaşığı kuş üzümü ekliyorum. Şimdi fıstıklarımız pembeleşti. Soğanlar da pişti. Şimdi içerisine burada bir su bardağı bir saat önceden ıslattığım pirinci. Şimdi içerisine yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı tarçın ekledim. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Güzelce kavuracağım pirincimi. Şimdi içerisine yarım çay kaşığı kadar daha tuz ekledim. Yani içerisine bir çay kaşığı tuz eklemiş oldum. Ve pirincimizi kavurdum. Üzerine bir bardak kaynamış su ekledim. En yavaşa alıyorum ve üzerine kapatıyorum. Pirincimi sadece yarı pişmiş yapacağım. Çünkü bu daha pişecek diye. Şimdi sayın takipçilerim, pirincimiz pişti böyle. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, burada üç orta boy patates bu şekilde doğradım. Bir tane orta boy havuç, bir tane de biber kullandım. Bu şekilde halka halka doğradım. Çeri domateslerim var. Bunları da kullanacağım. Üzerine bir çay kaşığı dolusu toz biber ekliyorum. Çay kaşığının ucuyla tuz da ekledim. iki yemek kaşığı zeytinyağı da ekliyorum. Çok az karabiber ekliyorum çay kaşığının ucuyla ve bunları iyice karıştırıyorum böyle. Pilavımız dinlendi. Bunu iyice karıştırdım böyle. Şöyle dörde bölüyorum. Butlarımı iki saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi dolmamızı dolduracağız. Böyle kaşıkla iç pilavını dolduruyorum böyle. Elimi kullanmam gerekiyor. Şimdi sayın takipçilerim, böyle kürdanla bu şekilde kapatıyorum.
Şimdi sayın takipçilerim, kürdanla kapattım. Yine açılmaması için iple bu şekilde etrafını sarıyorum. Bu şekilde dolmamız hazır. Bir tane daha dolduralım. Şimdi sayın takipçilerim, bu şekilde kürdanla kapattım. Tekrar iple bağlıyorum ve butun üzerine bu şekilde açılmaması için kapatıyorum. Bu şekilde dolmalarımı hazırlayacağım. Şimdi sayın takipçilerim, bu yaptığımız sebzeleri, baharatladığım sebzeleri tepsime diziyorum bu şekilde. Şimdi dolmalarımızı tepsimize diziyoruz. Bu şekilde. Şöyle domatesleri bu şekilde domateslerimi yerleştiriyorum böyle. Şimdi sayın takipçilerim, yarım çay bardağı su ve şöyle yarım çay kaşığı toz biber, bir yemek kaşığı zeytinyağı, çay kaşığın ucuyla tuz ekledim ve iyice karıştırdım. Yemeğimizin üzerine bu şekilde.
Şimdi sayın takipçilerim, yağlı kağıdı ıslattım ve bu şekilde üzerine kapatıyorum ve üzerine kapatıyorum ve ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Şimdi yemeğimiz tam kırk beş dakika fırında pişti. Bu şekilde. Şimdi butlara sürdüğüm, içine sürdüğüm sostan aynısını butlarımızın üzerine bu şekilde sürüyorum. Şimdi sosumuzu sürdük ve tekrar fırına vereceğim. Kaç dakika daha pişirdiğimi sizlere söyleyeceğim. Şimdi üstünü kapatmayacağım artık. Üzeri kızarması için fırına götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz fırından çıktı. Maşallah, berekallah. Şimdi sunum yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi sosundan üzerine bu şekilde döküyorum. Şimdi yanına yaptığımız sotelediğim brokoliden sayın takipçilerim üzerindeki ipini alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim test ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Israrla tavsiye ediyorum sizlere. Ve gerçekten çok kaliteli bir ana yemek. Şöyle buyurun. Pilavıyla, etiyle ve sebzesiyle her şey maşallah berekallah. Şöyle. Buyurun. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.